Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hattat B üç bin seksen modelini inceleyeceğiz. Bu kabinli modelimiz. Traktörümüz seksen iki beygir olup üç pistondur. Ee, kabinli modelimiz. Çift çekerimiz düğmelidir. Lambalarımız, dijital ekranımız. on iki ileri on iki geri vites seçeneğimiz mevcuttur. Lift otomatiğimiz, çift kuyruk mili devrimiz, yedi yüz elli devir, beş yüz kırk devir. Ayrıca kuyruk mili halatımız bulunmaktadır. İleri geri levyelidir. Kuyruk mili halatımız şu işe yaramaktadır. Ee, mesela bir iş yapıyorsunuz, dal kırma çalıştırıyorsunuz, döneceksiniz. Kuyruk mili boşa çalışmasını istemiyorsunuz. Bunu kaldırırsınız tamamen yukarı. Durdurur kuyruk milini. İndirdiğiniz zaman geri çalışmaya devam eder. Evet. Yedek takviye pistonlarımız mevcuttur. dört tona kadar kaldırma kapasitemiz vardır. Aynı zamanda çift depom, depomuz mevcuttur. Biri burada, biri arkada olmak üzere. Yakıt tankımız yetmiş dört litredir toplam. Makinemizde dört tekerde fren sistemi mevcuttur. Aynı zamanda yağ soğutucumuz ve yakıt soğutucumuz da mevcuttur. Elektrik şartelimiz mevcuttur.